Vur vur.
Her maç aslında üç puan olduğu için e, iyi bir galibiyet oldu. Bizim için bugün farklı sevinçlerimiz oldu. İlk on birde iki bin altı doğumlu oyuncularımızı oynattık. dört tane altyapıdan oyuncumuzu da oynattık, dahil ettik. Çünkü sezon başından beri bizlerle antrenman yapıyorlar. Bizlerle o kaliteyi yaşadılar. Onlar da yüzümüzü kara çıkartmadı, iyi oynadılar. Ya gönül isterdi ki bu ekibimiz şampiyon olsun ama ikinci yarının lideri durumundayız. Bir hedef belirledik biz. İkinci yarının lideri en azından bitirmeyi hedefliyoruz. Şu an ikinci yarının lideriyiz. Kalan iki maçı da kazanıp en azından ikinci yarının lideri bitirip Balıkesir şampiyon olmak istiyoruz.